Hoş geldiniz Fredbear Aile Lokantası çalışanları. Geçen hafta yaşanan talihsiz olaylardan sonra şirketin bundan sonra ne yapacağına karar verdik. Yüksek efor gerektirecek fakat şirket için en iyisine karar verdik. Tüm animatroniklerimizi yeniden tasarlayarak sıfırdan yeni bir marka olacağız. Bu yeni karakterler önceden kullandıklarımızdan çok daha güvenli bir teknolojiye sahip. Herhangi bir yaylı kilit mekanizması bulundurmayacaklar ve giyilmeyecekler. Giyilebilir kostümler tamamen ayrı olacak. Yeni animatroniklerle birlikte binanın ana kısımları gösterildiği gibi yeniden düzenlenecek. İki farklı sahne olacak. Bir tanesi ana üçlü için, bir diğeri de ayrı bir karakter için. Duvar posterleri değiştirilecek ve hediye dükkanı yenilenecek. Restoran yeniden açıldığında bazı geri dönen müşterilerimiz yapılan bu değişiklikler hakkında şaşırabilir. Fredbear ile Spring Bonnie nerede? Bu yeni karakterler de kim? Eğer böyle sorularla karşılaşırsanız vermeniz gereken yanıtlar şunlardır. Fredbear diye bir şey yok. Spring Bonnie diye bir şey yok. Kimseye bir şey olmadı. O diye biri yok. O diye biri yok. O diye biri yok. O diye biri yok.
Ben diye biri yok mu? Benden özür dilemiştin. Ve beni sevdiğini de söylemiştin. Ama yalan söylediğinin farkındayım. Beni sevmiyorsun. Hep bunu derdin zaten.
Ben de seni sevmiyorum. Ve seni yanıma alacağım. Böylece nasıl hissettirdiğini sen de öğreneceksin.
Yok olmanın nasıl hissettirdiğini öğreneceksin.